Arkadaşlar merhaba, Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle geri dönecek mi açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım ayrılanlar kavuşabilecek mi? Giden kişi pişman mı? Neler düşünüyor, neler hissediyor, olası gelecek neleri öngörüyor, bunlara bakalım istiyorum. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur. Her zaman söylüyorum, lütfen kendi değerinizden ödün vermeyin. Hiç kimse için. Ne kadar değerli olduğunuzu unutmayın, ne kadar özel olduğunuzu unutmayın. Hayatınızın merkezinde siz olun, bir başkası değil. Hayatınıza aldığınız insanlar yalnızca hayatınızı güzelleştirip sizi bir tık daha üste taşımak için var olsunlar. Sizin hayatınızın merkezi olmak için değil. O merkezi kimseye teslim etmeyin lütfen, olur mu? Lütfen hayatı ıskalamayın. Aldığımız her nefes çok değerli. Aldığınız her nefes çok kıymetli. Hadi bakalım açılıma geçelim. Deste seçli bir açılım olacak. İçinizden hangisi geliyorsa seçin. Olmadı diğerini de dinleyin. Olmadı ikisini birden harmanlayıp kendinize uygun olanları seçin. Yeter ki keyif almaya bakın. İlla uyacak diye bir şey yok. Uymaya da bilir. O yüzden kendinizi hiçbir zaman şartlandırmayın, olur mu? Hadi bakalım başlıyoruz. Önce bir destelerimizi oluşturalım.
Evet arkadaşlar, destelerimizi hazırladık. Birinci destemiz ve ikinci destemiz. Siz destelerimizi seçerken ben de bir üstlerinden tütsü geçmek istiyorum. İlişkilerde ne kadar blokaj varsa hepsi kalksın. Bütün engeller ortadan gitsin. Şifalansın ilişkiler. Hadi bakalım. İkinci destemizi şöyle ayırıyorum. Birinci destemizle başlıyoruz. Bütünün hayrına olsun arkadaşlar. Öncelikle aklımızdaki kişinin genel enerjisine bir bakalım. Bize doğru hangi moddalar, hangi enerjideler?
Artık olaylara daha farklı bakmaya başlamışlar. Geldikleri yol ayrımı onları olayları daha farklı algılamaya itmiş. Ve yeni fikirlerle, yeni düşüncelerle beslenmeye çalışıyorlar. Bakalım, devam edelim. Peki aklımızdaki kişi sizin için neler düşünüyor? İletişim kurmak istiyor. Bu zamana kadar kendisini çok saklamış. Verdiği sözleri de tutmamış. Boşuna hayal kurduğunu düşünüyor. İletişim kursam ne olacak diye düşünüyor. Bir dünya kurmak istemiştim ama ben bunu başaramadım. Şimdi rekabet etmem gereken insanlar var diye düşünüyor. Sanki sizin hayatınıza birileri girmek istiyor ve aklınızdaki kişi de bunun farkında. Peki kalbinde neler olup bitiyor? Yine bir iletişim. Kalbinde bir yol söz konusu. Sanki her şeyden vazgeçmiş gibi. Yeniden yapılanmak, kendisini yeniden onarmak istediğini görüyorum. Sizi korkularından arındırmak istiyor. Sizinle iletişim kurmak istiyor. Sizin yanınıza gelmek istiyor. Bunu yapabilecek gücü kendisinde şu an bulamadığına inanıyorum ben. Enerjilerine baktığım zaman kendisini çok yorgun hissettiğini görüyorum. Bakalım yapabilecek mi ama? Belki bir anda harekete geçer, belli mi olur? Olası geleceği bir bakalım. Kalbinin ve ruhunun kapılarını sonunda açmaya karar verecek ve bu çok yakın bir zamanda arkadaşlar. O kadar kısa bir zamanda değil. Ay, o kadar uzak bir zamanda değil, pardon. Aniden gelişecek olan bir şey bu. Bugün yarın harekete geçmesini bekleyebilirsiniz. Siz şu an zaten başlayacağına, yeniden bir şeyler olacağına eminsiniz. Geçmişte sizi çok hayal kırıklığına uğratmış ve bir kırılma noktası yaşamışsınız. Bu kırılma noktasından sonra evet artık onun bir şeyler yapmasını istiyorsunuz.
Aşkınız gerçek bir aşk. Yeni bir başlangıç yapacaksınız. Duygularınızı tartacaksınız. Burada ateş, su ve toprak gruplarını görüyorum ben. Bir buluşma söz konusu. Üstündeki yükleri, o yorgunluğunu atmış görünüyor ve size haksızlık ettiğinin, size e, yanlış yaptığının bilincinde olarak gelmek istediğini görüyorum. Harekete geçecek, yeni bir başlangıç yapacaksınız arkadaşlar. Ve bu başlangıcı da öyle bir yapacaksınız ki artık kalbiyle ve ruhuyla hareket eden bir insan bulacaksınız karşınızda. Önceden kendine dönmüş, egosu yüksek, gurur abidesi biriyken siz hep bir şeyleri oldurmaya çalışır pozisyondayken, hep siz vericiliğinizi ön plana atarken artık karşı taraf bunu dengelemeye başlayacak. Ben öyle görüyorum kartlara baktığım zaman, öyle hissediyorum. Dediğim gibi bugün yarın siz bir haberleşme bekleyin. Küçük küçük adımlar ve yeni yeniden başlama isteğinin gündeme gelmesi olasılığı. Hatta ben çok özlediğini de hissediyorum kartlara baktığım zaman. Birinci deste için söyleyeceklerim bunlardı. Bizim aradığımız cevap geri dönecek mi cevabıydı. Ne hissediyordu, ne düşünüyordu? Bunların hepsine yanıt bulduğumuzu düşünüyorum ben. Çok yakında, bugün yarın bir iletişim kuracak. Siz sakinliğinizi koruyun. Bekleme modunda kalmayın. Sadece hayatı akışta yaşayın, olur mu arkadaşlar? Ben kimsenin bekleme moduna kendisini almasını istemiyorum. Bunu onaylamıyorum. Bu sadece sizi kendi kendinizi bloke eden bir durum olur. Ama geleceğini bilin aklınızdaki kişinin. Gelelim ikinci destemize. Bakalım ikinci destemiz neler söylüyor? İkinci destemizin enerjisi ne durumda? Şu an hangi modda? Korkularıyla yüzleşip kendini bir çıkmazda hissediyor. Bu yüzden de kendisine bir alan yaratmış. O alanı sizi de almıyor şu anda. Kendisini dinlemek istediğini görüyorum ben. Düşüncelerine baktığım zaman ise Bakalım neler çıkacak. Kendisini masum gibi gösterip ben e, mağdurdum aslında, yani ben bir şey yapmadım ki düşüncelerinde, ama bu yaz bu fikrini değiştirecek ve kendisine yeni bir yön belirleyecek. Nasıl bir yön bu? Artık sorumluluk almaktan kaçan, korkan bir insan olmayıp cesaretle atılım gösterecek. Düşüncelerinde bu var. Kalbine geçelim. Aklınızdaki kişi kalbinde bile kendisiyle savaş halinde arkadaşlar. Sürekli bir üste çıkma çabası var. Dilekleri var. Dileklerinin kabul olmasını istiyor. Peki neler hissediyor? Burada da yine korkularıyla savaşan bir insan görüyorum. Aslında çok seven, bu sevgisini sunmak isteyen, gerçekten çok seven, kupasımız da geldi. Gerçek bir sevgiyle size bağlı olan ancak bunu dile getiremeyen bir insan görüyorum. Peki bunu dile getirip geri dönüş sağlayacak mı? Kupası ne çok geldi. Tabii ki sağlayacak. Ayrıca o sizin ruh eşiniz. Bunu kendisi de hissetmeye başlayacak. Dibe vurmuş. Bu dibe vurmanın acısını da sizden çıkartmaya çalışmış. Güçlü durmanız lazım. Burada ruh eşi olduğunuz çıktı. Burada da ruh eşi olduğunuzu gayet net görebilirsiniz. Değnek kraliçesi ve değnek kralı. Ferah bir yaşam sizi bekliyor. Yeni bir başlangıç yapacaksınız. Çünkü ortada gerçekten büyük bir aşk var. Şu an sadece beklemede, o kendisine alan yaratmış dedim ya. İşte tam da o alanın içerisinde. İki vakittir düşüncelerindesiniz. Çalışıp, direnip, mücadele verip emeklerinin karşılığını almak isteyen birisini görüyorum ben. Bu yeni başlangıç sonrası sizinle bir araya gelip kutlama yapmak isteyen birisini görüyorum. Ancak size tavsiyem, nasıl ki o kendisine özel bir alan yaratıp kendisini bulmaya çalıştı, siz de aynı şeyi yapın. Bakın o ne güzel kendisini hayatının merkezine alıp içinde bulunduğu durumdan sıyrılmaya çalışmış. Siz de aynısını yapın.
Kendinizle kalın, kendinize zaman ayırın. Güç zaten sizde. Aranızdaki uyum zaten ruh eşi bağlantısı uyumu. Şu an sizin de yapmanız gereken şey biraz meditasyon. Kendinizi bulmak olsun. Çünkü aklınızdaki kişi ruh eşiniz olarak sizin karşınıza çıkacak ve bırakın o sizin için gerekli mücadeleyi versin. Korkularıyla mı boğuşuyor şu an? Bırakın ondan sonra da sizi kazanmak için çabalasın. Gerçekten çabasını görün. Ha, bu şey demek değil. Sürünsün, mahvolsun, kahrolsun demek değil. Sizi sevdiğine sizi inandırmalı. Sizi kaybetme korkusunu içinde yaşamalı. Sizin sevginizden çok emin. Çünkü bunu gerçekten hisseden birisini görüyorum. İkinci deste için de söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bakalım. Şimdi niyetlerimize bakalım. Onları da bayağıdır seçmiyorduk sanki. Niyet kartlarımızı alalım. Şu niyetleri de bir tüsüleyeyim şöyle. Bütün gerçekleriyle bize yol göstersin. Bu da bizim keyfimiz olsun. Keyifli anımız olsun. Dileklerimizin olacağını, mutluluğa ereceğimizi bize duyursunlar. Hadi bakalım. Dileklerinizi tuttunuz mu arkadaşlar? Açalım bakalım.
Ee, ilk niyetimiz aşk. Eğer aşkı tuttuysanız, geri gelecek mi dediyseniz, evet geliyor. Belki iki haftası kalmıştır gelmeyi, bilmiyorum. Öyle demek geçti içimden. Bir birleşme söz konusu olacak. Yeniden bir araya gelme söz konusu olacak. Gelelim ikinci dileğe. Sağlık. Şimdi arkadaşlar, burada da aşk dileyen varsa lütfen sağlıklı bir ilişki olup olmadığını önce karar versin. Eğer aklınızdaki kişi sizinle sağlıklı bir iletişim, sağlıklı bir ilişki kuracaksa sizinle olsun, sizinle bir araya gelsin. Sağlıklı bir iletişim kursun. Sizi anlayabilsin. Eğer sağlığınızla ilgili bu bir dilek tuttuysanız ben burada şunu görüyorum. Ee, herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Şu an bir rahatsızlığı olan arkadaşlarım varsa şayet onlar yavaş yavaş iyileşme gösterecekler ve gayet de güzel bir şekilde yakın zamanda sağlıklarına kavuşacaklar. Gelelim üçüncüye. Dileğe dilek kartı. Şöyle bir bakayım karta. Bana neler anlatıyor. Bu dileğinizin olması için biraz çabalamanız gerekecek. İşle ilgili, parayla ilgili tuttuysanız biraz çabalamanız gerekecek. Dileğiniz gerçekleşecek ancak çabalamadan gerçekleşecek bir dilek olduğunu düşünmüyorum. Yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Yeni birileriyle tanışıp onlarla görüşme sağlayabilirsiniz. Ve sanki e, iş bekleyen arkadaşlarım bir iş görüşmesi gerçekleştirebilirler. Bu iş görüşmesinin de çok verimli geçeceğini düşünüyorum ben. iki Haziran, yirmi altı Haziran gibi. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir açılım olmuştur. Umarım aradığınız cevapları bulabildiğiniz bir açılım olmuştur. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakın, olur mu? Lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.